Yani sadece görünür olmak yetmiyor, doğru dille görünmek gerekiyor. Kullanıcı seni sorduğunda algoritma seni öneriyor mu?
Furkan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün yine çok heyecanlı bir bölümle buradayız. Çünkü gündemimizde uzun süredir sık sık konuştuğumuz bir konu var. Yapay zeka çağında markalar global pazarda nasıl cevaba dönüşür? Artık herkesin dilinde şu cümle var. İnsanlar aramıyor, soruyor. Peki o sorulan cevabın içinde nasıl yer alıyoruz ya da alamıyoruz? Bugün tam bunları konuşacağız. Hem içeriden örneklerle hem de biraz sahadan tecrübelerle. Şuradan başlayalım istiyorum. Yurt dışı hedefli kampanyalar her marka için çok değerli ama özellikle Amerika pazarı sanki herkesin gözünü diktiği ama çok iyi de tanımadığı bir yer. Gerçekten o kadar karmaşık mı?
Evet, Amerika büyük bir pazar ama tek tip bir karaktere sahip değil. Bunu daha önceki videolarda da ifade ettik. Çünkü New York'taki bir hastayla Teksas'taki hasta bambaşka reflekslerle karar veriyor. Bunun jeopolitik konumu, işte kültürel değişkenlikler ya da beklentiler tamamen farklı. Hani saç ekiminden bile örnek verecek olursak, e, kimisinin afro diye tanımladığımız bir saç yapısı varken, e, daha farklı saç yapısına sahip, farklı coğrafyada yaşayan başka bir Amerikalıyla karşılaşmamız mümkün oluyor. E, kimisi görselliğe bakıyor, kimisi doktorun akademik geçmişini araştırıyor, e, kimisi sadece yorum okuyor. Bu yüzden oradaki dinamikler biraz daha farklı oluyor. E, haliyle yapay zeka da bu farklara göre karar veriyor. E, yapay zeka üzerinden bir takım soruların yanıtlarını ararken bir Amerikalı kendi kültürel kodlarına özel bu cevapları, e, görmeye başlıyor. Yani senin New York Times'ta görünmen Texas için yeterli değil. Model o bölgedeki hasta profilinin güven verdiği kaynaklara göre çalışıyor. Çünkü o coğrafyadaki popüler, güvenilir, e, diye tabir ettiğimiz medya ağı kaynağıyla işte, e, New York'taki tamamen birbirinden farklı. Tabii ki, e, maliyet farklılıkları va-, vesaire de var. Ama baktığımızda lokal bir Amerikalının kendi ülkesinde, yani kendi yaşadığı eyaletteki popüler medya organları çok daha değerli hale geliyor. O yüzden biz, e, A B D'yi tek bir stratejiyle değil, e, lokasyon bazlı mikro stratejilerle ele almayı, e, öneriyoruz. Biz de bu şekilde ele alıyoruz. E, Türkiye gibi ya da Avrupa'nın herhangi bir küçük ülkesi gibi düşünmemek gerekiyor Amerika'yı. Amerika kocaman bir pazar ve bu büyük pazarda, e, her bölgeye ayrı ve o bölgenin kültürel koduna özel iletişim yapmak, e, çok daha önemli hale geliyor.
Her şehir için ayrı içerik dili, medya partneri ve hatta video temposu planlıyoruz. Ee, yaşlı bir kesimin video tüketim alışkanlığıyla daha genç bir kesimin video tüketim alışkanlığı bile birbirinden farklı. Hatta Amerika'nın belli bir bölümünde e, işte İspanyolların ağırlıklı olduğunu düşünürsek Amerika Birleşik Devletleri'nin bambaşka bir bölgesinde, o eyaletlerde e, daha e, İsrail e, ya da işte Avrupa'nın doğusundan gelmiş, farklı bölgeden gelmiş bir takım e, kişileri de görmek mümkün oluyor. Yani bütçeyi daha verimli kullanmanın ve gerçekten e, karşılık almanın yolu bu diyebilirim aslında.
Amerika'yı çok güzel özetlediniz. En çok hedeflenen pazarlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ee, diğer pazarlara gelirsek İngiltere'de de böyle bir durum var mı? Benzer bir durum var mı?
Kesinlikle var. Hatta İngiliz kültürü dediğimiz kültür bizi en çok zorlayan kültürlerden biri. Saç ekiminden estetik cerrahiye, işte e, dental tedavilere kadar birçok farklı alanda İngilizlerin kafası çok başka çalışıyor. İngiltere'de herkesin gözü Londra'da, böyle bir klişe var aynı zamanda ama iletişim e, sadece orada bitmiyor. Manchester var, Birmingham var, Edinburgh var, Liverpool var, Leeds var, Bath var. Hatta biraz İngiltere'nin kuzeyine gittiğimizde Dublin gibi bir takım yerler var. Ee, her birinin tabii ki dinamikleri de dediğim gibi farklı oluyor. Hem medya tüketimi hem içerik dili de birbirinden farklı. Bu insanların e, günlük yaşantıları da birbirinden farklı. E, biliyorsunuz Advertising Standard Authority diye bir kurum var. Birleşik Krallığın genelinde e, A S A olarak tanımlıyoruz burayı. Buradaki normlarına uymayan bir içeriği bile ChatGPT, Gemini gibi tool'lar öne çıkartmayabiliyor. E, burada e, yerel dinamikler devreye giriyor. E, yapay zeka araçları da tabii ki yerel dinamiklerin kurallarına uygun hareket etmek durumunda kalıyor. Yani biraz böyle fiziksel anlatmak gerekirse advertorial olarak tanımladığımız e, İngiltere'nin popüler bir tabloid gazetesinde yer alan bir içerik e, ChatGPT tarafından öne çıkartılmayabiliyor. E, çünkü bunun reklam olarak kodlandığı ve A S A'nın e, kuralları gereği bunun nitelik ve tavsiye e, çerçevesinde yer almadığı bilindiği için burada bile bir farklılık görme ihtimalimiz var. Bu bizim derin araştırmalarımız, ileri görüşlü e, perspektifimize göre çıkardığımız bazı e, iletişim kodları diyebilirim. Tabii ki yüzde yüz doğru değil ama biz bu şekilde düşünüyoruz. Yani sadece görünür olmak yetmiyor. Doğru dille görünmek gerekiyor. E, biz burada hem içeriği hem de tonu o bölgenin alışkanlıklarına ve kurallarına göre optimize ediyoruz. E, sonuçta model sadece ne söylediğine değil, nasıl söylediğine bakıyor.
Yani bunu bu şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Amerika hakkında konuştuk, İngiltere hakkında konuştuk. Biraz daha Avrupa tarafına yönelelim istiyorum. Çünkü Türkiye'deki sağlık turizmi acenteleri, klinikleri ve hastane grupları Avrupa tarafında biraz daha durağan kalıyor.
Hı hı.
Burada Almanya için neler söylemek istersiniz?
Ya aslında Avrupa'da durağan kalma olayı biraz o bölgedeki sigorta sistemi ya da o insanların gelir düzeylerine göre e, değerlendirmek gerekiyor. İngiltere'de İngiliz e, sterlini çok değerli Türkiye'de. E, Euro ve dolarla kıyasladığımız zaman hala da e, burada ciddi bir fark e, görüyoruz. O yüzden Almanya evet değerli bir pazar Avrupa'nın diğer pazarlarına göre ama sert bir pazar. Yani aslında en dikkat edilmesi gereken pazarlardan da biri bana kalırsa. Çünkü orada güven çok daha katmanlı çalışıyor. Hani Alman disiplini deriz ya, geçmişten günümüze bize hep bunu öğrettiler. Alman disiplini vardır, Almanlar çok disiplinlidir. E, İletişimde de abartı olmaması gerekiyor, vaat olmaması gerekiyor. Sade, şeffaf ve e, böyle verilere e, uygun bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Yapay zeka burada gerçekten çok seçici davranıyor. Senin doğru bir şey söylediğini bile eğer dili net değilse veya fazladan vaat içeriyorsa birazcık eliyor. Biz Almanya'da içerikleri çok daha sade, çok daha kontrollü ve yüzde yüz G D P R uyumlu şekilde hazırlıyoruz ve kesinlikle altını doldurabilecek bir takım kaynaklarla destekliyoruz. Kaynak dediğimiz, eğer bir veri veriyorsak, bir istatistikten bahsediyorsak bunu bir takım bağlantılarla gazeteciye sunuyoruz ki ya da işte iletişim yapacağımız hangi alansa orada be- belirtiyoruz ki burada söylediğimiz şeyin altını doldurabildiğimizi ispat etmemiz gerekiyor. Bir de en önemlisi işte Berlin, Münih, Frankfurt gibi şehirler var ve buradaki e, bu şehirlerdeki hasta profilleri bile birbirinden farklı. İşte zaman zaman e, sağlık turizmi fuarlarına katılıyoruz biz de e, F L olarak ve bu fuarlarda e, şunu bile fark ediyoruz. E, Frankfurt'ta katıldığımız bir fuarın e, katılımcıları ya da hedef kitlesi ile işte Berlin'deki kitlenin birbirinden tamamen farklı olduğunu görebiliyoruz. E, bir tanesi sanayi şehri, bir tanesi kozmopolitan bir şehir. E, tabii ki oradaki dinamikler, fiyat skalası, işte müşterinin satışa dönme potansiyeli, daha çok neyi talep ettiği, temel ihtiyacı mı istiyor, popüler kültürün ürünü olarak bir estetik cerrahi operasyona mı ilgi duyuyor, bunlar bile değişkenlik gösteriyor. E, bu farkları dikkate almayan iletişimler çok iyi hazırlanmış olsa da e, dönüşüm sağlayamıyor. Biz hep diyoruz ya, e, R O I çok önemli, Return of Invest. Bir şeye yatırım yapıyorsak onun geri dönüşünü ölçümlememiz gerekiyor ve ölçümlememiz sonucunda da oraya yatırım yapmaya devam edip etmeme kararını bu R O I'nin sonucu bize veriyor. Yani aslında reklamları çalıştırdım, işte bir landing page yaptım, Google ve Meta üzerinden lead toplamaya başladım.
Sonuç olarak gerçekten bir farklılık var mı? Yatırdığımız, e, medya için yatırdığımız bu yatırımı geri aldığımızda oransal olarak, e, ciddi bir fayda görüyor muyuz? E, bunları değerlendirmek gerekiyor.
Yani bu kadar çok faktör devredeyken sizce markaların en çok zorlandığı konu ne?
Ya çok genel bir soru yine, e, ama hani yanıt verecek olursam bence en zorlandıkları yer işte kimle konuştuklarını bilmemek. Yani kimden kastım hedef kitle aslında. Herkese bir şey söylemeye çalışıyorlar ama kimseye dokunamıyorlar. Bizim işimiz orada bağı kurmak, o bağı yaratmak. Çünkü markanın herkese söylediği şeyleri değil, hedef kitlenin gerçekten duymak istediği mesajları öne çıkarmamız gerekiyor. Bunu da tek bir yerden değil, çoklu temaslarla yapıyoruz. Ee, içerik, medya, remarketing, sosyal kanıt, yapay zeka uyumlu içerik geliştirme, e, S E O'nun teknik tarafıyla basın tarafını entegre bir şekilde yürütme, e, konsültasyon etkinlikleri, e, roadshow dediğimiz doğrudan hastayı yerinde gö- görme, e, call center ekibiyle bir araya gelip en çok hangi bölgeden ne tarz yanıtlar alıyoruz, e, ya da işte sorular alıyoruz, e, gibi bir takım dinamikleri anlama gibi pek çok bileşeni birbirine bağlamak gerekiyor. Çünkü artık mesele ne kadar görünürsün değil, sorulduğunda seni kimin söylediği. Bu sadece insani bir, e, tepkime olarak düşünmemek gerekiyor. Google'a girdiğinizde de herhangi bir yapay zeka tool'una, e, bağlı olduğunuzda da günün sonunda bir sorunun cevabı olmanız gerekiyor. Çok görünmenizin hiçbir anlamı yok. Örnek, F M C G markalarından örnek verdiğimizde hiçbir zaman gidip işte düşük maliyetlerle elde edilmiş ve ucuz dediğimiz bir takım ürünleri satan bir mağazanın, bir marketin reklamını çok sık görüyoruz. Ne kadar göründüğümüzün bir önemi olmuyor çünkü ben oraya gitmeyi tercih etmiyorsam eğer. Burada, e, neden böyle bir market örneği verdim? E, televizyonun karşısına geçtiğimizde her gün defalarca bizim hedefimizde olmayan ancak bizim de tüketmek durumunda kaldığımız bir takım reklamlara maruz kalıyoruz. Tam olarak böyle düşünmek gerekiyor. Çok görünmek, evet güzel, tekrar edelim, kendimizi gösterelim ama hedef kitlemizin alım gücü yetersizse, doğrudan bizim kliniğimizden bir hizmet alma potansiyeline sahip değilse ya da bizim sunduğumuz hizmetlerin kapsamında temel olarak buraya gelme, bu hizmeti alma içgörüsüne sahip değilse orada doğru bir iletişim yapmıyoruz diyebiliriz. Yani kısaca ne kadar göründüğümüzden ziyade gerçekten doğru hedef kitle kendine özgü soru sorduğunda bizi söylüyor mu sonuçlar? Google'da da, yapay zeka araçlarında da, e, ya da word of mouth dediğimiz kulaktan kulağa yayılımla da bu böyle. E, ve gerçekten bu bakış açısıyla yaklaştığımızda üç yüz altmış derece reklam yapmanın önemi burada da devreye giriyor aslında.
Ne kadar görünürsün değil, sorulduğunda seni kim söylüyor dediniz. Bu artık iki bin yirmi beş ile itibaren çoğu markanın ve kuruluşun yeni vizyon hedeflerinde gerçekten sürekli dinlemesi gereken bir cümle olacak gibi görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum buna. <laughs>
Evet, bugün gerçekten ülke bazlı olarak dijital dünyadaki yeni dinamikleri daha detaylı konuştuk, ülke bazlı da olsa. Ama bence en önemli cümle şu: artık aramıyorlar, soruyorlar. Ve o sorunun içinde yer almak bugünün en güçlü marka stratejisi olabilir mi?
Aynen öyle. Reklam vermek, içerik üretmek, sosyal medya yönetmek hepsi kıymetli ama hepsinin birleştirici gücü şu soruda yatıyor. Kullanıcı seni sorduğunda algoritma seni öneriyor mu? Biz F L olarak tam da bu sorunun cevabını inşa ediyoruz. Bu sorunun cevabını inşa etmek üzere yola çıktık. Unutmayın, iletişim bir bütündür. Bu bütünün herhangi bir ayağı eksik kaldığında yarım bir iletişimle devam etmek markalar için iyi bir strateji olmaz.
Ağzınıza sağlık. F L Kreatif'teki bugün videonun son sorusuydu, son konuşmalarıydı. Sıradaki videoda, sıradaki hedeflemelerde, sıradaki vizyon anahtarlarını konuşmak için bir dahaki bölüme kadar görüşmek üzere.